Türklerin obası Kocacık köyündeyiz. Anadolu'dan Balkanlara gelen Türkler önce görmüş olduğunuz bu Kocacık'ı mesken tuttular ve burada hayvancılıkla uğraşmaya başladılar. Buralar çok yüksek yerler, çok dağlık yerler. Tam karşımızda Atatürk'ün dedesi Kızıl Ahmet Efendi'nin, Hafız Ahmet Efendi'nin yaşamış olduğu evin kalıntıları var. O kalıntılar üzerine önümüzdeki günlerde yeni bir bina yapılacak. Atatürk'ün evi yeniden restore edilecek. Şu anda Atatürk'ün babasının evine tam e, karşı hizasındayız. Atatürk'ün babasının evini görüyorsunuz hemen şurada. Tabii evden günümüzde pek bir eser kalmış değil. Yıkılmış. Sadece enkazı kalmış karlar arasında. Şimdi buradaki Koca Türk Derneği bir kampanya başlatarak bu evi yeniden yapmak istiyor, yeniden restore etmek istiyor. Bu konuda bazı girişimleri var. Evet, görüyorsunuz. Atatürk'ün babasının evi şurada inşa edilecek. Hemen şurada da bir kitabe var. Atatürk'ün Kocacıklı olduğuna dair, babasının burada doğup büyüdüğüne dair bir kitabe var, bilgiler var. Köy e, görüyorsunuz. Evler yenilenmiş, modernleşmiş. Çünkü bu bölge halkının önemli bir kısmı şu anda İtalya başta olmak üzere yabancı ülkelerde çalışıyor. Burası çok yüksek yerler, dağlık yerler ve halen bölgede hayvancılık önemli bir geçim kaynağı. Özellikle koyunculuk, e, büyükbaş hayvan, küçükbaş hayvan yetiştiriciliği çok önem kazanıyor. Dağlarda bol miktarda koyun görebiliriz. Köyün hemen merkezinde okulunu görüyorsunuz, camisini görüyorsunuz.
Tekrar gel.
Buraya galiba bizden önce bazı insanlar ulaşmış. Bunlardan biri de herhalde Sayın Başbakan değil mi?
Evet, e, Sayın Başbakan, Başbakan olmazdan önce Recep Tayyip Erdoğan Bey e, buralara geldi, kendisiyle görüştük, konuştuk, buraları ziyaret etti yani.
Tayyip Bey.
Daha başbakan değildi ama onu söyleyeyim.
Kaç yılıydı?
E, vallahi iki bin yılı, iki bin yılındaydı, evet.
iki bin. iki bin yılıydı.
Yani, yani ceza, cezaya vuran Ceza bitmişti.
iki bin yılı olmaması. Ha, daha başbakan değildi.
Değildi daha. Yeni, evet.
Buraları geldi, ziyaret etti. Neler konuştunuz, ne söyledi?
İşte yani adam e, ne diyeyim çok e, onur olduğunu söyledi. Çok memnun oldu. Yani burada Türklerin mutlu oldu işte. Türkler olduğunu gördü. Yani duymuş ama
Kimler vardı başbakanla beraber? Tayyip Bey'le beraber kimler vardı?
o zaman işte bilmiyorum, tanımıyoruz diğerlerini zaten. O zaman bakanlar falan yoktu.
O zaman e, Tayyip Bey herhalde hapisten yeni çıktı günler mi?
Yeni çıktı. Yeni çıktı günlerde, yeni çıkmıştı. Buralara geldi o zaman.
Sormadınız mı Sayın Erdoğan, nereden aklınıza geldi buralara, bu dağ başına gelmek, nereden aklınıza geldi diye sormadınız.
Ee, sorduk sorduk tabii. Ya, Kocacık'ı duymuş. Öyle söylemişti o zamanlar. Ee, çevresindeki insanlara söylemişler. İşte buralara gelip görmek istemiş. Geldi, gördü. Allah razı olsun kendisinden. Şimdi başbakan oldu. Buralara bekliyoruz. Saygı ve selamlarını sunuyoruz ona. İnşallah görüşürüz diyorum.
Bir Türkiye Başbakanı buraya gelirse yani gerçekten ondan daha büyük bir mutluluk bizim için zaten olmaz.
Daha önce gelmişti zaten.
Başbakan olmadan gelmişti. Biz zaten kendimize inanamadık yani ben görmüşken gözlerimden yaş aktı. Tayyip Erdoğan gibi bir insanın buraya konuk olarak, misafir olarak gelmesini gerçekten yani ben içimden olanı bir açsa insan zaten anlatamaz yani öyle bir duygular.
Duygulandınız tabii.
Ama başbakan olarak gelirse ne yapacağımızı ben de biliyorum aslında. İnşallah gelir. Gerçekten çok selamlarımı söyleriz bütün Türkiye halkına.
Evet.
Özellikle başbakan ve arkadaşlarına, herkese çok selamlar.
Evet, eğer dinliyorsa Sayın Başbakanımıza buradan duyuralım. Bu bölgelerde kendisine karşı büyük bir sevgi var, saygı var. Özellikle Kocacık Köyü, etrafındaki köyler kendisini bekliyorlar buraya. Daha önce Sayın Başbakan ziyaret etmiş, bu köye gelmiş, bu köy halkıyla kucaklaşmış. Onlar da çok güzel e, saatler paylaşmış ama köy halkı şimdi kendisini başbakan olarak tekrar görmek istiyor. E, bu konuda da kendisine selam ve saygılarını gönderiyorlar.
Bir evler yaptırdım bayram sazdan samandan, aman aman sazdan samandan. İçine
Abi sorun abi.